YouTube ilk başlarda Facebook gibi arkadaşlık sitesiydi. Herkes, insanlar videolarını paylaşıp birbiriyle tanışacaktı ama sonradan yavaş yavaş video paylaşım sitesine döndü. YouTube 3 Amerikalı tarafından kuruldu. Birincisi Chad Hurley, ikinci Steve Chen ve üçüncüsü Jawed Karim. YouTube 2005'in Şubat ayında kuruldu. Ve YouTube'a ilk yüklenen video 23 Nisan 2005'te atıldı. Bu videoyu yükleyen kişi YouTube'un kurucularından biri Jawed Karim. Video 18 saniyeli 19 saniye uzunluğunda. Bu videoya me at dozu yazarak bu videoya ulaşabiliriz. Buna giriyoruz.
Alright, so here we are in front of the
Evet. Video 18 saniye uzunluğunda ve hayvanat bahçesinde fillerin önünde çekildi. YouTube Türkiye'de en çok ziyaret edilen dördüncü sitesidir. Birincisi Facebook, ikincisi Google ve üçüncüsü sahibinden.com'dur. Ve dördüncüsü de YouTube. YouTube'da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela bir arkadaşınıza link atıyorsunuz ve attığınız yerden başlıyor. Onu nasıl yapacaksınız? Mesela video şu an gördüğünüz gibi işaretliyor. Buradaki sürede artıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Ben şimdi başlatma zaman diyorum ve 9 10 kaçıncı saniyede şey yaptıysam bir dakika şu an. 9. Şimdi ben bu linki kopyala ve bir yerde arkadaşımız gönderdiğimizde veya bir yerde paylaştığımızda video oradan başlayacaktır. Bakın gördüğünüz gibi. Şu an yani gördüğünüz gibi böyle kaldığı yerden başlıyor. Pardon. Şuradaki videoyu başlattıktan sonra buraya bastıktan sonra böyle.
YouTube'da şu ana kadar en çok izlenen video PS'nin söylediği Gangnam Style şarkısıdır. Gördüğünüz gibi yani şu kadar. 2 milyar 532 milyon 378 bin 453 kere izlenmiş. 10 milyar 594 bin 331 kere beğenilmiş. 1 milyar 400 1 milyon 463 bin 633 kere de beğenilmemiş. Google bir yıl sonra yani 2006'da YouTube'u tam 1 milyar 65 milyona satın almıştır. Bayağı büyük para. Yani YouTube'un kurucuları artık, yani YouTube'un sahibi artık Chad Hurley, Steve bilmem ne, yani onlar değil artık sahibi. Google. Sahibi Google. YouTube'da şu ana kadar en fazla aboneye sahip olan kanal PewDiePie adlı bir İsveç'in kanalıdır. Kendisi İsveçli. 2000 bilmem kaç videosu var. En son 32 bin bilmem kaçtı abonesi. 32 milyonlardaydı. Şimdi ise 42 milyon 617 bin 825'e ulaşmış. Gerçekten büyük bir başarı. YouTube'da bir videoyu hızlı veya ağır çekimde seyredebilirsiniz. Bunun için ayarlar tuşuna basıp normalde normal gösterir. Yani normal çekim. Birden büyük rakamlara basarsanız hızlı çekim. Ama eğer birden küçük rakam seçerseniz yavaş oynatır. Ama eğer bir saniye karede izlemek istiyorsanız space tuşuna, pardon. Ya şunu kapat. Şunu da kapat. Ha. Space tuşuna sürekli basılı tutun. Yani boşluk tuşuna. Gördüğünüz gibi. YouTube'da birden sıfıra kadar tuşlarla videoyu ileri atabilirsiniz. Mesela 1'de %20'si kadar, 2'de bu kadar, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 0'a bastığınız zaman videonun tekrar başına dönecek.
Eğer YouTube'da use the force look yazarsanız her yer böyle sanki beyninizde hareket ettiriyor musunuz gibi bir şey olur. Böyle her yer oynar.